Şu anda yüzde yetmişlere yaklaşmış bir doluluk oranı var. Yine son dakika rezervasyonlarla e, bayram tatilini biz yüzde yüze yakın dolulukla geçirmeyi bekliyoruz. Bununla birlikte yine şehir dışındaki hemşehrilerimiz kurbanlarını kesmek için gelecektir. Genelde kurban bayramları Safranbolu'ları hemşehrilerimizin de yoğun olarak şehre geldiği bir zaman oluyor. Onun için aynı zamanda çarşıda hemşehrilerimizin de oluşturduğu bir hareketlilikle e, yoğun, dolu dolu güzel bir bayram geçirmeyi umuyoruz. Bu sene Kurban Bayramı da açıkçası geçen seneden de iyi olabilir. Çünkü geçen sene e, hem daha ileri bir tarihti. Yani daha deniz sezonuydu geçen sene Kurban Bayramı e, ve tatil daha uzun bir periyottu. Bu sene hem dokuz günle birleşmedi. Dolayısıyla periyot daha kısa. Hem de daha okullar tatil olmadı. Daha deniz turizmi tam olarak hareketlenmedi. E, ve dokuz gün olmayınca konum olarak her yere yakınlığımız da aslında bu Kurban Bayramı beklentilerimiz geçen sene Kurban Bayramı'nın üstünde olabilir. Ya Kurban Bayramı.
Abicim çok teşekkürler, hoşça kalın. Kadriye ablayı da öpüyorum.
Net alın anneyi yazmış. Dolap süsü.
Bilindiği üzere Safranbolu e, dünyada kent ölçeğinde korunan yirmi şehirden bir tanesi. Bu bağlamda biz gerek iç pazarda gerek dış pazarda çok popüler bir turizm destinasyonlarından bir tanesiyiz Safranbolu olarak. E, dolayısıyla on iki ay boyunca da bunun her dönem e, semeresini alıyoruz. Yine bu Kurban Bayramı'nda e, çok yoğun geçecek. E, şu an oda kahvaltı iki kişilik oda fiyatlarımız üç bin beş yüz lira. Kış döneminde de yüzde on, yüzde on beş oranında indirimlerimiz var. Şu an iki bin yirmi beş yılı boyunca bu fiyatları uygulayacağız.